Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba gençler. Genleşme konusu geliştirici test bir in çözümleri ile beraberiz. İlk sorumuzda bakın aynı maddeden yapılmış özdeş metal çubuklar kırmızı, yeşil ve mor renkte boyandıktan sonra güneş gören bir ortama şekildeki gibi bırakılmaktadır. Bakın özdeş metal çubuklar diyor. Burası önemli gençler. Demek ki bu özdeş metal çubukların lambda genleşme katsayıları nedir? Aynı demektir. Bir süre sonra çubuklar ile karşı duvar arasındaki mesafe D bir, D iki, D üç olmaktadır. Buna göre D bir, D iki, D üç arasındaki ilişki nedir diye sorulmuş bakın gençler. Şimdi öncelikle burada bilmemiz gerekenler var bakın. Bilmemiz gerekenler gelen ışığın ya da güneş ışığının özellikleri gençler. Öyle bir gün, bilgilerimizi güncelleyelim bakın. Güneş ışığının bakın altı tane renge bölünmesi var, parçalanması var bakın. Daha doğrusu güneş ışığı içerisinde altı rengi barındırır. Bu da nedir bakın gençler? Ku, tu, sa, ya, mamdır. Bakın güneş ışığı altı rengin birleşmesiyle oluşur. Bu renklerde kutu sayamamdır. Peki burada gözümüzü en çok alan renk nedir? Kırmızıdır bakın gençler. Bunun sebebi kırmızının dalga boyunun büyük olmasıdır. Sonra turuncu gelir bakın. Sonra sarı gelir. Sonra yeşil gelir. Sonra mavi gelir. Sonra da ise ne gelir? Mor gelir. Demek ki güneş ışığının altı rengi hangisi? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mordur. Peki bizim mor rengi görmemizin sebebi nedir bakın gençler? Buradaki zemin eğer ki morsa, bakın bizim zemin rengimiz morsa demek ki güneş ışığı buraya düştüğü zaman gözümüze bakın şu gelen güneş ışığı. Güneş ışığı gözümüze mor renk geldiği için biz bunu mor görürüz. Peki burada bizim yeşil bir rengimiz varsa bakın şurada bakın güneş ışığı yeşilin üzerine düştüğü zaman biz yeşili güneş ışığı yansıttığı için biz yeşil görürüz. Bakın burada gelen güneş ışığının rengi sarı renktir bakın arkadaşlar şöyledir. Tamam, yani buna doğal sarı denir. Ve bu doğal sarı ya da güneş ışığı buraya düştüğü anda yeşili yansıtırsa biz yeşili görürüz. Peki yine bakın güneş ışığı kırmızı bir zemin üzerine düştüğünde kırmızı zemin üzerine düştü bakın güneş ışığı buraya geldi.
Bakın şurası güneş ışığı. Bakın bu da güneş ışığı. Kırmızı zemin üzerine geldiğinde kırmızı rengi yansıttığı için biz bu zemin rengini kırmızı görürüz. Peki burada dalga boyu ile enerji nasıl orantılı gençler? Ters orantılı bakın. Demek ki enerjisi en küçük olan renk kırmızıdır. Ondan sonra turuncudur. Ondan sonra sarıdır. Ondan sonra yeşildir. Ondan sonra mavidir. Ondan sonra ise mordur. Peki biz şuradan gelelim gençler. Kırmızıya baktığımız zaman bizim kırmızıyı görüyorsak demek ki bu zemin rengi gelen şu diğer ışınları ne yapıyor? Tutmaya başlıyor. Bakın diğer ışınları tutuyor. Peki diğer ışınları tuttuğuna göre bunlar bir enerji değil midir? Peki bu enerji bu kırmızı zemin üzerine düştü. E buradaki toplam turuncu, sarı, yeşil, mavi ve moru tuttuğuna göre en fazla sıcaklık değişimi burada olmayacak mı? Peki yeşil üzerine düştüğü zaman bakın burada yeşil var gençler. E o zaman biz yeşili görüyorsak bunları ne yapacak? Tutacaktır. Peki mor üzerine düştüğü zaman mor renkteki gelen rengi yansıttı, diğerlerini tutacaktır. Peki diğerlerini tuttuğu zaman bakın moru yansıttı. E diğerlerini tuttu. E diğerlerinin enerjisi küçük değil mi kırmızıya göre? E kırmızıya göre küçükse bakın gençler bu durumda en fazla sıcaklık artışı, bakın dikkat edin, en fazla sıcaklık artışı kırmızıda olacaktır. Peki en az sıcaklık artışı da kimde olacaktır? Morda olacaktır. Demek ki buradaki yeşildeki sıcaklık artışı ise arasında kalacaktır. Bakın burası önemli. Zor da bir soru gençler bu soru. Peki bu çubuklar nece genleşirler? Boyca genleşirler. Boyca genleşme katsayısı ya da boyca genleşme miktarı nedir? Delta L eşittir L sıfır lambda delta T'dir. Peki buradaki eşit olanlara bakacak olursak bu aynı. E bu da aynı. Demek ki bu çubukların boyca genleşme miktarı sıcaklık değişimiyle doğru orantılı değil midir? Demek ki buradan çıkan sonuç nedir? Bakın sıcaklığı fazla değişen çok daha fazla uzayacaktır. Peki bu durumda kim daha fazla uzayacak gençler? Kırmızı. Neden? Çünkü kırmızının sıcaklığı çok değişmiş. Bakın kırmızı ta buraya kadar gelecektir. Peki ondan sonra fazla uzayacak olan kim olacak? Bakın gençler yeşil olacak. Peki ondan sonra uzayacak olan rengimiz hangisi olacak? Mor olacak. Peki o zaman buraya baktığımız zaman en fazla uzaklık D üçte olur. Sonra D ikide olur. Sonra ise D birde olur. Bu durumda bizim doğru cevabımız C seçeneği olur.
Şimdi gelelim bir diğer sorumuza gençler. Burada K ve L metal çubukları birer uçlarından duvara sabitlenmiştir. Çubukların sıcaklıkları eşit miktarda azaltıldığında uçları D doğrultusu şeklinde eşitlenmektedir diyor. Yani uçları diyor D doğrultusu üzerinde üzerinde eşitlenmektedir. Bölmeler eşit aralıklı olduğuna göre çubukların boyca uzama katsayıları lambda K'nın lambda L'ye oranı nedir diye sormuş. Şimdi bakın gençler. Burada burası sabitlenmiş bakın. Burası sabitlenmiş. Dolayısıyla çekilme hangi uçtan olacaktır? Bu uçtan olacaktır. Peki bu tarafa doğru gidemeyecek bakın. E gidemeyeceğine göre niye? Çünkü burada duvar var. Peki buradaki bunların bölmeler eşit aralıklı olduğuna göre her bir bölmeye ne diyelim gençler? L diyelim. Peki bunlar boyca genleşeceklerine göre sıcaklık artışında bakın cisimlerin her bir ebatları büyür ama sıcaklık azalışında da her bir ebatları ne yapar? Büzülmeye başlar. Peki boyca genleşme ya da büzülme delta L eşittir L sıfır lambda delta T'dir. Bunu yazdık. Peki bu K, bu da L. Önce biz bunu K için yazalım gençler. Demek ki delta L K diyor bakın. Formülü önce yazayım. Delta L K eşittir L sıfır K, bakın lambda K delta T K. Peki bir de bunu aynısını delta L için yazalım. Delta L L eşittir bakın L sıfır L lambda L delta T L. Bizden istediği gençler bunun oranından lambda K'nın lambda L'ye oranı isteniyor bakın. Yapacağımız iş tek tek yerine yazalım. Delta L K nedir? Büzülme miktarı. Peki K ne kadar büzülmüş D hizasına gelmiş? üç L kadar. Bunu yazdım. Peki K'nın ilk boyu nedir bakın gençler? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane boyu. Yani altı L. Peki lambda K'yı bilmiyorum. Bakın burada ne demiş? Sıcaklıkları eşit miktarda azaltılacakmış. Demek ki delta T'si aynı. Bölü dedik. Peki delta L L'ye baktık. L'deki büzülme miktarı ne kadar? bir L kadar. Peki L'nin boyu kaç? bir, iki, üç, dört L bakın. Bunu da yazdık. Lambda L genleşme katsayısı. Peki sıcaklık değişimde nedir? Aynıdır. Bakın bunlar birbirlerini götürdü. Peki şu altı ile de üçü sadeleştirirsem buraya iki yazmaz mıyız? Peki iki ile de dördü sadeleştirirsem buraya iki yazarım. Peki buradan bakın biz neyi bulacağız gençler? Şunu bulacağız. Yani lambda K bölü lambda L'yi bulacağız. Peki biz buradan lambda K bölü lambda L'yi çektiğim zaman bakın iki buraya geçer. O zaman ne çıkar? Oran iki çıkar. Bakın bu tip sayısal ifadeler artık müfredatımızda yok. Gelmiyor. Fakat yazılılarda gelir diye biz bu soruların çözümünü yapıyoruz gençler.
Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Bakın burada demiş ki T sıcaklığındaki uzunlukları eşit olan K L M metal çubuklarının uzama katsayıları lambda K, lambda L ve lambda M'dir. K ve M ve M bir ucundan, bakın K ve M bir ucundan, L de O noktasından yatay düzleme sabitlenmiştir. Tamam. Metal çubukların sıcaklıkları eşit miktarda artırıldığında, bakın bunu diyelim. Demek ki bu metal çubukların sıcaklıkları eşit miktarda artıyormuş. Demek ki bunun sıcaklığı delta T kadar artıyor. Bu da delta T kadar artıyor. Bu da delta T kadar artıyor. K L çubukları arasında arası uzaklık D bir. Bakın K ile L çubukları arası uzaklık D bir. L ile M çubukları arasındaki uzaklık D iki olmaktadır. Tamam. D bir D ikiye eşit olduğuna göre bir iki üç bağıntılardan hangisi demiş kesinlikle doğrudur diyor bakın. Bu ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Şimdi bu çubuklar bakın gençler nece genleşecekler? Boyca. Peki boyca genleşme miktarı delta L eşittir L sıfır lambda delta T'dir. Bakın güzel bir soru. Zor da bir soru bakın gençler. Burada her ikisi için bakın K içinde M içinde ortak olan bir yer var. Kim? L çubuğu. Bak bu L çubuğu genleştiği zaman bu tarafa doğru büyüyecek. L çubuğu genleştiği zaman bu tarafa doğru büyüyecek. Peki bu tarafa doğru büyüdüğü zaman bizim K da genleşecek. Bizim M de genleşecek bakın. Ama diyor ki K ile L arasındaki mesafe bakın gençler ne olacakmış? Buradaki mesafe D bir olacakmış. Bunu yazdım. Peki L ile M arasındaki mesafe ne olacakmış? D iki olacakmış. Ve buradaki D bir mesafesi D iki mesafesine de ne olacakmış? Eşit olacakmış. Bakın bunu en kolay şöyle çözeriz. L'den gideriz bakın gençler. Bu L çubuğundaki bütün sıcaklık değişimleri aynıdır. E lambdası da aynıdır bakın. Peki buradan ne çıkıyor L çubuğu için? Bakın şunu şöyle yazalım. L çubuğu için delta L uzama miktarı boyu ile doğru orantılıdır. Bakın boyu ile doğru orantılıdır. Demek ki bizim buradaki L çubuğunu aldım. L çubuğu kaç bölmeliymiş bakın gençler? üç bölmeliymiş. Peki bu L çubuğu bu tarafa doğru bakın L uzunluğundaki bir bölme uzarsa demek ki burası iki L uzunluğunda olduğu için burası ne yapacak? iki bölme gidecek. Değil mi? Peki bak burası bir bölme böyle gitti. Burası iki bölme böyle gitti. E buraları daraltacak. Ama bir şeye dikkat edin. D bir D ikiye eşitse, bakın D bir D ikiye eşitse Demek ki L çubuğu M'yi iki bölme daralttığı halde K çubuğunu da bir bölme daralttığı halde aradaki mesafeler eşitse demek ki bizim M çubuğu ne yapmış bakın gençler? Daha az genleşme katsayısına sahip değil mi? Daha az. Niye bu az genleşmiş ki aradaki mesafe ne kalmış? Sabit kalmış. Bakın bir daha diyorum. Diyorum ki bizim buradaki L çubuğu ne yapacak? Önce eksi yönde bir birim gidecek. L çubuğu artı yönde iki birim gidecek. Eksi yönde bir birim gidecek. K çubuğu da gidecek bakın. M çubuğu da bu tarafa doğru gelecek. Ama aradaki mesafe aynı kalacağına göre demek ki ne diyebiliriz? Bizim M çubuğunun genleşme katsayısı K çubuğunun genleşme katsayısından küçüktür deriz. Yani üçüncü ifademiz ne olur? Doğru olur. Bakın kesinlikle doğru sorularında bu sayısal ifadelere bakmamız lazım. Biz burada L ile K arasında ya da L ile M arasında kesinlikle bir şey diyemeyiz gençler. O halde bizim doğru cevabımız B seçeneği olur. Şimdi gelelim son sorumuza gençler. K ve M metal kürelerinden M küresi L halkasından geçebilmekte. Bakın bunu diyelim M küresi K halkasından geçebiliyor. Bakın üzerine yazalım. Geçebiliyor. Tamam, bunu yazdık. K küresi ise geçememektedir. Demek ki K küresi M halkasından geçemiyor bakın. Geçemiyor. Cisimlerin sıcaklıkları eşit miktarda azaltıldığında, bakın sıcaklıklar eşit miktarda azaltıldığında demek ki delta T kadar sıcaklık azaltıldı. Delta T kadar sıcaklık azaltıldı. Hepsinin sıcaklıkları azaltıldığında K küresi halkadan geçebiliyor. Bak K küresi geçemiyordu ama K küresi bu halkadan sıcaklık delta T kadar azaltıldığında geçebiliyor. Bunu yazdım. M küresi ise L halkasından ne yapamıyormuş gençler? Geçemiyormuş. Bunu da yazdık. Buna göre bu cisimlerin genleşme katsayıları lambda K, lambda L, lambda M arasında nasıl bir bağıntı vardır? Şimdi biz genleşme konusunu anlatırken sevgili gençler şöyle demiştik. Sıcaklık artışında, bakın dikkat edin. Sıcaklık artışında delta T artarken lambdası büyük olan, bakın lambdası büyük olan en fazla genleşirse, genleşirse sıcaklık azalışında, bakın sıcaklık azalışında lambdası, lambdası büyük olan madde en fazla büzülürdü bakın. Bunu biliyoruz. Peki bu durumda bizim buradaki M'miz L halkasından geçebiliyor. Ama sıcaklığı azalttığım zaman M L'den geçemiyor. Burada ne olabilir? Sıcaklık azaltırsam M de büzülmüş. Bakın L de büzülmüş. M de büzülmüş, L de büzülmüş. Ama önceden M geçiyorken şimdi geçemiyorsa demek ki L daha fazla büzülmüş. Anlaşıldı mı? Bak M L'den geçiyor ama sıcaklığını azalttım. Bu da büzüldü, bu da büzüldü. Bak bu da büzüldü, bu da büzüldü. Peki ama bu daha fazla büzülürse M L'den geçemez ki o zaman. Ha burada ne diyebilirim? Lambda L'nin genleşme katsayısı lambda M'den büyüktür derim. Peki buraya baktım. Şimdi K L'den geçemiyormuş bakın. Geçemiyor. Ama ben sıcaklığı azalttığım zaman K L'den geçebilmiş. Peki bu ne anlama geliyor? Önceden K L'den geçemiyorsa sıcaklığı azalttığım zaman K L'den geçiyorsa demek ki K da büzülmüş, L de büzülmüş. E o zaman K daha fazla büzülmüş bakın gençler. K daha fazla büzülmüş ki geçemediği L halkasından geçmiş. Demek ki K'nın genleşme katsayısı da kimden büyük olur? L'den büyük olur. Peki bu duruma baktığımız zaman doğru cevabımız gençler D seçeneği çıkar. Bakın bu genleşme soruları gerçekten kaliteli ve zor sorularmış. Ama iyice anladığınızı umut ediyorum gençler. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum. Ders izleyin, bizimle kalın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.